Yorumhane kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Malum TOKİ kura sonuçları açıklandı. Ben de bu videoda kura sonucunuza nasıl bakabileceğinizi göstermek istedim arkadaşlar. Önce yapmamız gereken şey başvurumuzun kabul edilip edilmediğini kontrol etmek. Bunun için arkadaşlar bir tane sayfa var. Sayfada toki nokta gov nokta tr slash projeler projeler Urfa H T M L yazıyor bende. Siz şu Urfa kısmını silip kendi şehrinizi yazın. Böyle bir sayfanın çıkması lazım. Başvurusu kabul edilenler listesine bakıyorum. Şöyle uzunca bir liste, H T M L listesi sekiz yüz altmış sekiz sayfa gibi bir şey var. Ben tek tek bunlardan bakıp kontrol edemem. Bunun için yapmam gereken şey C T R L F tuşuna basmak, soyadımı yazmak. Gördüğünüz gibi listeledi zaten. beş tane var. Şu ikinci sırada olan benim. Bu şekilde kolayca kura listesinden başvurusu kabul edilenler listesini kontrol edebileceksiniz. Kontrol ettikten sonra yapmanız gereken diğer şey. Şimdi a nokta toki nokta gov nokta tr sitesine giriyorsunuz. Yani TOKİ'nin resmi internet sitesine giriş yapıyorsunuz arkadaşlar. Giriş yaptıktan sonra sağ kısımda kura sonuçları var. Buna tıklıyorsunuz ve kura sonuçları hak sahibi kimlik numarası diyor. Buraya kimlik numaranızı yazacaksınız. Ben kendi kimlik numaramı yazıyorum. Yazdım. Ben robot değilim seçeneğini seçtim ve filtrele dedim. Gördüğünüz gibi şurada adınıza isabet eden herhangi bir kura sonucu bulunamamıştır diyor. Umarım sizlere çıkmıştır arkadaşlar. Video bu kadar. Ben bu videoda TOKİ kura sonuçlarına nasıl bakabileceğinizi ve hak sahibi olup olmadığınızı, yani kura listesine girip girmediğinizi de bir şekilde göstermek istedim arkadaşlar. Video bu kadar. İzlediğiniz için hepinize teşekkürler.